Sevgililer Günü nasıl ortaya çıkmış? Tarihçesi nedir? Bilimsel yönden birinin aşık olup olmadığı anlaşılabilir mi? Evet, anlaşılabilir. Videonun içerisinde bundan bahsedeceğim. Aşk için kim ne demiş? Ünlü düşünürlerin sözlerini size aktaracağım. Aşkı sözlerle açıklamaya çalışacağız. Bu sorumda size günümüzdeki aşklar mı, eski aşklar mı? Yorumlara yazın lütfen. Tabii konu aşk olunca aşkla ilgili bir hikaye anlatmadan da olmaz. Videonun içerisinde bir yerde de yüreğinize dokunacak güzel bir aşk hikayesi anlatacağım. Peki on dört Şubat Sevgililer Günü nasıl ortaya çıktı? Bununla ilgili birçok rivayet var ve ben onlardan bir tanesi size aktarmaya çalışacağım. Roma'da zalim bir imparator olan ikinci Claudius tahta oturuyor. Bir gün bir ferman yayınlıyor ve askerlerin evlenmesini yasaklıyor. Sebebi ise bekar askerlerin evli askerlerden daha iyi savaştığını düşünmesi. O dönemde rahip olan Valentin ise askerlerin nikahlarını gizlice kıymaya devam ediyor. İnsanların aşkına, sevgisine saygı duyan bir rahipmiş. Tabii bu çok zaman geçmeden imparatorun kulağına gidiyor. Gaddar olan imparator hemen Valentin'i tutuklatıyor ve idam ettiriyor. Bu tarih ise sizin de düşündüğünüz gibi on dört Şubat. O tarihten itibaren aşıklar bugünü Sevgililer Günü olarak kutlamaya devam ediyor ve bu günümüze kadar gelmiştir. Sevgililer Günü'nün tarihçesi bu şekilde. Peki aşk için kim ne demiş? İranlı şair Şirazi der ki, aşka uçma kanadın yanar. Mevlana der ki, aşka uçmazsan kanat neye yarar? Yunus Emre der ki, aşka vardıktan sonra kanadı kim arar? Aşkı fakire sormuşlar, bir dilim ekmektir demiş. Aşkı zengine sormuşlar, hevestir geçer demiş. Aşkı deliye sormuşlar, bakmış, beni deli dene getirin demiş. Aşık Veysel der ki, güzelliğin on para etmez bendeki bu aşk olmasa. Aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Aşk zaman kaybından başka bir şey değildir. Aşk bir kum saati gibidir. Kalp dolarken beyin boşalır. En uzun aşk karşılıklı olmayan aşktır. Sevdiği bir kadın için ölmek onunla birlikte yaşamaktan daha kolaydır. Son olarak da Sokrates'in nasıl filozof olduğunu gösteren eğlenceli ve komik sözünü paylaşacağım. Ne pahasına olursa olsun evlenin. Karınız iyi çıkarsa mutlu, kötü çıkarsa filozof olursunuz demiştir. Peki bilimsel yönden aşk açıklanabilir mi? Bilim aşkla ilgili ne diyor? Bir kişinin aşık olup olmadığını bilimsel olarak anlayabiliyor muyuz? Gelelim bilimsel yönden aşka. Elbette aşkın da bilimsel bir açıklaması vardır.
Aşk da tüm duygular gibi nöral ve hormonal olarak bilimsel yönden de açıklanabilmektedir. Bilimsel yönden aşk, bu bağlamda bizim kalbe yüklediğimiz sorumluluk boşunadır. Kalp sadece aşkı temsil eden bir araçtır. Oysa ki aşkla ilgili tüm olaylar beyinde gerçekleşir. Bunda kalbin herhangi bir suçu yok. Peki aşk durumunda fiziksel ve duygusal olarak insan beynine ne olur? Fiziksel olarak iştah azalır, nabız artar ve kalp çarpıntısı dediğimiz şey olur. Buna benzer. Duygusal olarak aşık olan kişinin öncelikleri değişir, aşık olduğu kişiyi obsesif düşünür ve risk alma artar. O yüzden aşık olan insanlar çok hata yapar. iki bin yılından beri bilim insanları fonksiyonel M R çalışmalarında aşık olan kişilerin tutkulu aşk dönemlerinde beyinde meydana gelen değişimleri merak etmişler ve araştırmışlar. Sinir bilimine göre sırılsıklam aşık olan bir kişi günün yüzde seksen beşinde aşkını, aşıkını düşünür. Uyku ve rüyayı da eklersek bilim insanları diyor ki aşık bir insan aşkını günün yüzde seksen dokuzunu düşünerek geçirir diyor. Bu büyük bir oran. Sırılsıklam aşk döneminde olan bir kişinin beyin görüntülemesi alındığında beynin bazı bölümlerinde yanma ve pırıldamalar görülüyor. Yani bu bölgelerin daha çok çalıştığı gözleniyor. Dolayısıyla aşk beyni çalıştırıyor. Beyinde alanlar, ventral tegmental alan. Kısaca orta beyinde dopaminin yoğun olarak bulunduğu bölgedir. İnsular korteks, acı algısında rol oynayan beynin bir bölümüdür. Yeni anılar, öğrenme ve hafızada rol alan beynin bir bölümüdür. Uzmanlar diyor ki fonksiyonel M R cihazına aşık olan bir kişiyi koyduğunuzda bu bölgelerde ışıldamalar ve yanmalar olduğu belirtiliyor. Aşık olduğunu düşündüğünüz bir kişiyi M R'a koyduğunuzda yan, bu ışıldamalar ve yanmalar olmuyorsa bu kişi size yalan söylüyordur ve size aşık değildir. Bilim insanları yine ekliyorlar, serotonin hormonuna göre aşkın ömrü on sekiz aymış. Maalesef on sekiz yıl veya daha da artırmak isterdim ama bilim insanları bunun on sekiz ay olduğunu belirtiyorlar. Gerçekten biraz düşündürücü. Tutkulu aşk döneminde testosteron hormonunun erkekte çok salgılanacağını düşünebilirsiniz. Ama o dönemde daha az salgılanıyor. Kadınlarda ise bu testosteron hormonu daha fazla salgılanıyor. Bu da kadınların daha cesur ve daha güçlü olduğunu ve daha saldırgan olmasına sebebiyet verebiliyor. Erkeklerde ise testosteron hormonu bu dönemde daha da azalıyor. Delikanlı delikanlı adamların aşkım, bir tanem, bebikom, canikom gibi sözlerinin sebebi budur. Yani erkekler aşık olduğunda pamuk gibi yumuşayabiliyorlar. Sonuç olarak tutkulu aşk döneminde kadın erkeğe, erkek kadına benziyor.
Videonun başında bir aşk hikayesi anlatacağımı belirtmiştim. Yaşlı bir adam sokakta yürürken bisiklet çarpıyor. Hemen etraftakiler toplanıp alelacele hastaneye götürüyorlar. Hemşireler röntgene sokmak istediklerini, kırık çıkık yok mu bunu inceleyeceklerini belirtiyorlar. Bu durumda yaşlı adam huzursuzlanmış ve röntgen istemediğini belirtmiş. Acelesi olduğunu iletmiş. Eşim huzur evinde kalıyor. Her sabah birlikte kahvaltı yapıyoruz. Gecikmek istemiyorum demiş. Hemşire eşinize haber iletir, gelemeyeceğinizi söyleriz deyince yaşlı adam hüzünlü bir ifadeyle ne yazık ki eşim Alzheimer hastası. Hiçbir şey anlamıyor. Hatta benim bile kim olduğumu bilmiyor demiş. Hemşire hayretle madem sizin kim olduğunuzu bilmiyor neden her gün onunla birlikte kahvaltı yapmak için koşturuyorsunuz diye sormuş. Adam cevaplamış. Ama ben onun kim olduğunu biliyorum demiş. Bağlayacak olursak siz yüreğinizdeki, kalbinizdeki sevgiyi biliyorsanız bırakın karşıdaki nasıl hissediyorsa onu yaşasın. Siz yüreğinizden, kalbinizden, gönlünüzden tertemiz seviyorsanız, şeffafsanız siz doğru yoldasınız demektir. Bir söze bağlayacak olursak Fuzuli'ye sormuşlar. Sevmek mi daha güzel, sevilmek mi demiş. Fuzuli ise sevmek demiş. Çünkü sevildiğinden hiçbir zaman emin olamazsın. İnsanların birbirine duyduğu sevgiden, dünyavi sevgiden uhrevi sevgiye, ilahi sevgiye de ulaşılabiliyor. Sevgi ve aşk her zaman yüreğinizde, kalbinizde olsun. Sevmek, sevilmek gerçekten çok güzel bir duygudur. Her zaman şunu söylüyorum. Kalbinizde, yüreğinizde, gönlünüzde güzel bir insan varsa onun değerini bilin. Bazen bakıyoruz ki yalnız olduğunu düşünen insanlar hayıflanıyorlar. Bazen de bakıyoruz sevginin, aşkın kıymetini bilmeyen insanlar var. O yüzden hep şunu söylüyoruz. Kalbinize, gönlünüze, yüreğinize hitap edecek, karşılıklı o sevgiyi yaşayabileceğiniz insanlar her zaman karşınıza denk gelsin. Kötü insanın derdi zordur. O yüzden kötüler sizlerden ve bütün insanlardan uzak dursun. Herkes iyi olsun. Temennimiz bu. Videolara bundan sonra bölüm eklemek istiyorum. Okuduğum veya izlediğim filmler, diziler, belgeseller var ise önerilerde bulunmak istiyorum açıkçası. Çünkü bazen ne okuyalım, ne izleyelim veya ne yapalım derken hayatımızda bunların önemli yeri oluyor. Bir kişinin gittiği yolu, deneyimlediği yolu size öneriyorsa bu çok güzel bir şey. Yani bir şeyi tekrardan keşfetmek yerine insanların önerisini dinlemek bence mantıklı ve güzel bir şey. Bugün teşekkür etmek istiyorum. Hem de öneriyi aktarmak istiyorum. Bugün Simyacı arkadaşlar, bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiç kitap okumayan bir kişi olsanız dahi bu kitabı alıp gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Akıcı ve sürükleyici. Bu kitabı bana Buse incelemem için getirdi. yirmi beşinci yıla özel baskı arkadaşlar. Normal bir kitap değil.
Hala kitabın kokusu duruyor. O kadar temiz okumuş, o kadar temiz bakmış. Normalde ben kitabı kendim alıp okumayı tercih eden bir kişiyim. Çünkü başkasının kitabını alıp incitmek veya yırtmak veya zarar vermiş gibi hissediyorum kendimi. Kötü hissediyorum açıkçası. Böyle çekinerek aldım ama ben de incitmeden kitabı inceleyeyim derken bir çırpıda kitabı okudum. Kesinlikle önereceğim bir kitaptır. Buse'ye de çok teşekkür ediyorum önerisinden dolayı. Hayatınızda her zaman sizi iyiye, güzele teşvik eden insanlar olması çok güzel. O yüzden ben bu konuda şanslıyım. Buse'ye tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kitap önerisinden sonra film önerisine geçmek istiyorum. Linkini aşağıya bırakacağım. İki tane önerim olacak. Bir tanesi hayvan sevgisini ve köpeklerle ilgili bir film. Gerçekten oyunculuk, konusu, işlenmesi yüreğe dokunan bir film. Bunun haricinde aşk konumuz Not Defteri filmini de izlemenizi tavsiye ediyorum. Videonun başına söylemiştik. Günümüzdeki aşklar mı yoksa eski aşklar mı? Onu da yorumlarda yazarsanız mutlu edersiniz. Sevgili YouTube arkadaşım, buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenler lütfen yorumlara kalp bıraksın. Bakalım kaç kişiyiz görmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ama her zaman aşkla kalın.